Hello, hepiniz kanalıma hoş geldiniz dostlar. Videoda sizlerle beraber ders çalışma günlüğümü çekmeye çalışacağım. Umarım severek izlersiniz. Çünkü gerçekten ben bu videoları yaparak çok çok emek veriyorum. Bu videoları çekerek gerçekten çok kendimi motive ediyorum ve hem sizi motive ediyorum. O yüzden bence hani karşılıklı güzel motivasyon akımı geliştiğini düşünüyorum. O yüzden bu şekilde. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız hoş geldiniz. Şu an ben 12. sınıf öğrencisiyim ve sayısalcıyım ve normal bir Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Yani bence gayet benim hakkımda bilgilendirici olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz ki önceki videomda ben her gün saat 5'te kalkacağımı söyledim ve ki kalktım. Hatta daha erken kalktım. 4.30'da kalktım çünkü duş alma niyetim vardı ve biraz böyle kendime gelmek için duş aldım. Keşke baştan aslında çekseydim hani. Ama yani o saatte ben gerçekten kendimi gösteremem yani hani çok uykusuzum ve hani çok zar zor bir şekilde paragraf mücadelesi yaşıyordum. Böyle çok kısa bir özet geçmek istiyorum. İlk önce günüme paragrafla başladım ve yaklaşık 50 soru falan paragraf çözdüm. Aslında hepsi deneme deneme halinde geliyor yani. Yani aslında nasıl diyeyim, konsantrasyon çözüyorum ben. Onda mesela bir tane deneme 20 soru, şöyle 20 soru içeriyor. O yüzden 2,5 deneme aslında çözmüş oldum. Onun dışında TYT matematik çalıştım. Kampım vardı zaten biliyorsunuz. Mert Hoca'nın kampına başlamıştım. Onu ilerlettim bugün. Onun dışında ne yaptım başka? Başka bir şey yapmadım, yapamadım. Şimdi şu an ise vlog çekiyorum sizin için ve hani devam ettireceğim inşallah. Çok yani hevesliyim bu konuda gerçekten. Derslerime odaklanmak istiyorum bu süreçte olabildiğince. Hani geçen senelerde ben çok odaklanamamıştım ya da işte <laughs> ne diyelim ona, 3 yıl yatıp sonra böyle son sene çalışmak falan gibi bir şey diyebiliriz bence. Olsun. Olsun. Bunu ne diyorlar yani? Senin bir tane Ferrari ve benim normal bir arabam varsa yarışı kazanmak için senin Ferrari'nin lastiğini patlatmam gerekiyor. İşte biz de bunu yaptık falan, yapmam lazım. Umarım olur yani. Öyle bir şey. Şimdi ise to do list yapacağız arkadaşlar. Sonracığıma kahve hazırlayacağım ve derse geçiş yapacağım. Ve bu şekilde günümü hani ilerletmiş olacağım. Ve bu arada ben vloglarımın hepsini yani böyle tam bir günümü göstermiyorum. O yüzden mesela vloglarda çok çalışmamış olabilirim. Öyle gözüküyor olabilir. Ama aslında belki ben o gün daha fazla çalışmış olabilirim ya da daha az çalışmış olabilirim. Hani ben bütün hayatımı ya da işte ne bileyim bütün ders çalışma kısımlarını koymuyorum. Hani çünkü benim de hani odağım ne bileyim hani zor, hani odağı toplamak çok zor. Hani bir saatten sonra artık bir süreden sonra ben artık hani odaklanamıyorum kamera yüzünden. O yüzden hepsini çekemiyorum. O yüzden bu şekilde yani diyeceklerim. O zaman artık ders çalışma kısımlarına falan geçebiliriz. Öptüm, iyi seyirler.
Şimdi defterimi yanıma aldım. Genellikle ben böyle önemli notları ya da işte bir şey tutmak istiyorsam not falan bunu kullanırım. O yüzden şimdi 40 yılda bir falan not tutacağım. Şimdi yani not tutacağım derken hani hedeflerimi falan bugünün yapılacak listesini gibisinden bir şeyler hazırlayacağım. Sonra derse geçiş yapacağım. Öyle.
Şimdi dudak kremi geçeceğim. Biraz mola gibi bir şey olacak ama size de çekmek istedim. Şimdi sizi böyle yerleştireceğim, tamam mı? Arkadaşlar, daha doğrusu kızlara söylüyorum. Kızlar, bunu alın aldırın. Emily 203 muadili gibi bir şey ama tam Emily 203 diyemeyiz. Çünkü şöyle yani göstermem gerekirse Emily 203'ün bir açık tonu gibi düşünebilirsiniz. Şu an gözükmeyebilir ama şöyle ışıkta göstermeyi deneyeceğim. Flormar 245'i alın aldırın. Gerçekten. Ben buna bayıldım. Emily 203'ten daha çok beğendim. Arkadaşlar şu an aklıma takılan bir şey var. Ve çok sinirimi bozuyor. Benim eskiden masam daha böyle şeydi. Nasıl diyeyim, daha estetikti diyelim. Ve şu an hiçbir şekilde estetik durmuyor. Çünkü ailem bana PC aldı ve PC geldiğinden beri hani tamam hoş güzel falan kendimi geliştiriyorum bayağı PC'de. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Bütün estetiği bozdu. Şimdi göstereceğim sizlere. Allah aşkına bakın arkadaşlar. Estetiği bozmadı mı? Bilmiyorum. Böyle hani mum falan var da hani burada. Hani ama onlar ön planda olmuyor. Hep ön planda PC oluyor. Hani tamam gamer falan olsam hadi okey de gamer falan değilim ben. <laughs> Hani tamam ara sıra oynuyorum ama ya böyle çok şey oldu. Estetik durmuyor ve yani hani başka koyacak yer de yok. Yani ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Eğer yorumlarınız ya da fikirleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Diyeceklerim bu şekilde. O zaman teşekkür ederim. Hello, ben geldim şimdi dostlar. Şimdi rujumu sürdüm, dudak kremimi sürdüm ve şimdi motivasyonum arttı diyebiliriz. Şimdi ben kimyayı açtım ve kimya özet videosunu açtım. Anlamadım. O yüzden özet çıkarmakla ya da yazı yazmakla birlikte daha kafamda yatacağına inanıyorum. O yüzden şimdi özet açtım. 20 dakikalık bir şey zaten. O yüzden onu izleyeceğim. Özet çıkaracağım ve geri dönüş yapacağım sizlere. O zaman size iyi seyirler. Öptüm.